Şimdi Muhtar İlhan Turgut'la beraber Bitlis Deresi hakkında konuşacağız. Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi nedir?
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının sebebi, en büyük sebep kanalizasyon şebekelerinin dereye akıtılması. Şu anda mevcut proje dahilinde bir dere ıslahı var. Dere ıslahında duvar çekilmiş fakat alt kısmında ise kanalizasyon şebekesinin taban kısmına yerleştirilirse diğer kanalizasyon şebekeleri de buna bağlantı olur. Bu bir proje eksikliğidir. Bu proje eksikliği göze alınırsa, nazar itibarı alınırsa, kayda geçerse iyi olur.
Teşekkürler. Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi size göre nedir?
Şimdi Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi yani uzun yıllardan beri devam eden bir akıntı var. Aslında kirli değil veyahut Bitlis Deresi denildiği zaman Bitlis'i kötü yönüyle ön plana çıkarmaya çalışılan bir dere haline gelmiş. Çok gerilere baktığımız zaman Bitlis Deresi Bitlis'in hakikaten yüz akı olmuş. İnsanlar burada su içmişler, ondan sonra istifade etmişler. Ciddi anlamda Bitlis'e bir katkı sunmuş. Ama arada yüzyıllar geçtikten sonra <clears throat> insanların doğaya karşı olan saygısını veyahut da bu noktada o saygınlığını kaybetmesiyle beraber, şehrin büyümesiyle beraber altyapı çalışmalarının olmaması Bitlis Deresi'nin kötü bir vaziyete dönüşmesine vesile olmuş. Nüfusun da bu noktada çok büyük bir katkısı ve etkinliği vardır. Bir de şunu söylemekte fayda vardır. İnsanların da etrafı veya çevreyi kirletilmemesi noktasında da ciddi bir bilinç olayı da şu an itibariyle göremiyoruz. Bunun gerekli kurumlar tarafından hem takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hem de insanların bilinçlendirilmesi noktasında da yani hem sivil toplum örgütlerinin hem de devlet kademesindeki kamu kurumlarının bu konuyu takip etmesini yani talep ediyorum, düşünüyorum. Bu şekilde bir çalışma olursa belki Bitlis Deremiz daha güzel bir vaziyete dönüşür. Ondan sonra halk bilinçlendirildiği zaman bu kirli pozisyon da ortadan kalkmış olur. Bir bilinçsizlik nedeniyle dere çok ciddi anlamda kirleniyor. Bunu halka biraz daha anlatmak gerekiyor. Çünkü ortak bir paydamızdır. Bu dere suyundan çok daha farklı şekilde istifade etmemiz gerekirken bugün Bitlis halkının nefret ettiği bir konuma gelmiş Bitlis Deresi.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Yeterli midir?
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi sizce nedir?
İnsanların bu konuda bilinçsiz olması, yani atıklarını nasıl imha edeceklerini bilmemeleri ve bir altyapı sorunu olması, kanalizasyonlarla ilgili, çöplerin toplanmasıyla ilgili belediyenin eksikliği diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi sizce nedir?
Vallahi hava şartları.
Peki sizce?
Bence insanların bilinçsizliğidir.
Siz ne dersiniz bu konuda?
Kesinlikle katılıyorum. <laughs> İnsanlar daha bilinçli olursa bu şekilde olmaz.
Peki sizin görüşleriniz?
Duyarsız olmalarının sonuçları Bitlis'in kirlenmesidir.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi sizce nedir?
Bence Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi çöp toplamadaki sıkıntı. Çöp toplama olayı biraz daha herhalde belediyenin görevi olduğu için burada ağır işleyen bir takım şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ve vatandaşların hani çöp tenekeleri sayısı az olduğu için çöpü rastgele dereye atması dereyi kirleten en büyük sebep bence.
Teşekkürler. Bitlis Deresi'nin kirli olmasının size göre en büyük nedeni nedir?
Bence en büyük nedeni bizleriz. İlk önce biz kendimiz çöplerimizi dereye atmamakla kendi deremizi temiz tutmamız gerekiyor. En güzel temizlik kendimizden başlamalı. Çünkü dere yazın sıcaklar başladığı zaman çok kötü bir koku yaymaya başlıyor. Bu da Bitlis'in prestiji için çok kötü bir durumdur. Yani biz başta kendimiz temiz tutmalıyız ve çöp atmamalıyız. Ki güzel bir dere olsun, dere görünümü olsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi sizce nedir?
Bizce en büyük kirli olmasının sebebi biziz. Esnaflar olarak bütün çöplerimizi dereye atıyoruz. Bu alışkanlık haline gelmiş. Bu alışkanlıktan vazgeçmemiz lazım. Daha temiz, daha güzel bir toplum olmamız lazım. Yani herkes benim çöpümü dere su alır götürür ama su nereye götürecek? Sonuçta gidecek aşağıya takılacak. Orada çöpler yığınlık haline gelecek. Yine pislik oluşacak. Yine sonuçta orada olan olumsuzluktan biz etkileneceğiz. Başka bir şeyin etkilenmez yani. Orada sonuçta biz etkileneceğiz bu durumdan.
Teşekkür ediyorum.
Bitlis Deresi'nin kirliliğinin sebepleri nelerdir?
Şimdi en önemli sebeplerden birisi de bilinçsiz olmamız, artı kanalizasyonun dereye bağlanması ve buna benzer sebepler.
Peki hiç dereye çöp attınız mı?
Yani mutlaka atılmıştır yani. Atmışımdır, evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi nedir?
Halkımızın duyarlı olmaması en büyük faktörlerden bir tanesi o. Atık suların, çöplerin gayri ihtiyari atılması. Vatandaşlar olarak en büyük görevlerimize düştüğünü bu konuda duyarlı olmadığımızdan dolayı kirlilik aleni bir şekilde fiziksel olarak gözüküyor, mevcut. Tabii bir ebeveyn olarak, birey olarak herkes görevini yaptığı takdirde farklı bir boyut olur. Görsel olarak farklı bir boyut olur.
Teşekkürler.
Ne demek?
En büyük sebebi sizce nedir?
Bizim temizliğe veya dereye olan ilgimizin eksik oluşu. Mesela aileler kendi aramızda toplandığımız zaman akşam çocuklarımıza bu dereye poşet atmayın, pislik atmayın, ne yaparız? Yani çocuklarımızı henüz eğitmemişiz. Acaba okullarda, bir toplantılarda aileler için ne yapıyoruz? Çocuklarımıza neyi öğretiyoruz? İnşallah çocuklarımız bu bilince vardığı zaman, dereye çöp, pislik atmadığımız zaman, biraz da bu altyapıların, kanalizasyonların dereye akmadığı zaman tertemiz güzel bir dere çıkacağına inanıyoruz.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kirli olmasının en büyük sebebi sizce nedir?
En sebebi dereyi temizlemektir. O taşlar, o topraklar, o ağaçlar, o şeyleri temizlemektir. Temizledikten sonra bize düşer dere. Temizledikten sonra o zaman kirliliği, şeyli hepsi bize düşer. Siz evvel onları, taşları, toprakları bir temizleyin, ağacı temizleyin. Ondan sonra bize düşer dere.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının sebebi nedir?
Şimdi sebeplerden biri halkın bir defa bilinçsiz bir şekilde etrafı kirletmesidir. Yani birinci sebep bu. Ayrıca Bitlis Deresi'nde bütün kanalizasyonlar akıyor biliyorsunuz. Yani bir defa onu önlemek lazım. Halkı bilinçlendirmek lazım. Dere ıslahını iyi bir şekilde yapmak lazım. Öncelikle dere ıslahı. Tabii ki müdürümüzün dediği gibi dere ıslahı yapılmaya başlanmış bir şekilde. İnşallah ileriki bir zamanda temiz bir dereye, temiz bir Bitlis'e kavuşuruz.
Teşekkürler. Peki sizce nedir?
Ben söylediğim gibi derenin yukarıdan aşağıya doğru akıntısına baktığımız zaman mahallelerde en üst kısımlarda insanların hayvancılık yapması, bu hayvancılık yapan insanların tezeklerini sulandırıp dereye akıtması. Daha önce Bitlis'te bu derede balıklar yaşarken şu anda pislikten geçilmiyor. Artı çarşı merkezindeki insanların, esnafların da çöplerini, kirli şeylerini dereye atmalarının önlenmesi gerekiyor. Buna da belediyenin sahip çıkması lazım. Halkın bilinçlenmesi lazım. Dere ıslahı da yapılırken daha düzgün bir şekilde, şu anda yapılan dere ıslahının da yanlış olduğu, daha geniş şekilde, daha Bitlis'in tarihi dokusuna uygun şekilde düzeltilerek yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sizce Bitlis Deresi'nin kirliliğinin sebebi nedir?
Bence Bitlis Deresi'nin kirliliği başta eğitim, ondan sonra da altyapı sorunudur. Altyapı olmadığından Bitlis Deresi ne yaparsak yapalım bu haliyle şekil A'da görüldüğü gibi olacaktır.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının sebepleri sizce nelerdir?
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi coğrafi konumlarından dolayıdır. Maalesef Bitlis'in altyapısı olmadığından dolayı yapılan bütün evlerin ve esnafların ve diğer çevrelerin pisliği dereye tökülmek mecburiyetinde kalıyor. Yıllardır burada yerel yönetimi elinde tutan insanlar Bitlis Deresi hakkında herhangi bir çalışma yapmamış ve bunun üstünü örtmek için de Bitlis Deresi'nin üzerine binalar, dükkanlar inşa ederek Bitlis Deresi'nin kirliliğini örtbas etmek istemişlerdir.
Teşekkürler.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının sizce en büyük nedeni nedir?
Bitlis Deresi malumunuz Bitlis'in tam orta yerinden geçen yarı kapalı yarı açık deremiz. Esnafların, dükkanların, bütün insan topluluğun yakınında yaşadığı bir yer. Biz vatandaşlar bu konuda biraz duyarsızız. İster esnaflarımız, gerekse insanlarımız çöplerimizi atıyoruz ve sadece Bitlis Deresi'nde kalmıyor. Bu aynı zamanda ileride oluşan çevre kirliliği de söz konusu oluyor. Bu konuda aslında bilinçli çalışmak lazım. Vatandaşları bu konuda bilgilendirmek lazım. Özellikle Derenin kirliliğinin temelinde dediğim şekilde çöplerimizi atıyoruz.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi nedir?
Yani vatandaşların duyarsız olması.
Bu Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi nedir?
Evet, öncelikle arkadaşlara bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi şüphesiz insanlardır. Yani doğadan dereye taşan bir şey olduğu zaman buna çöp denmez, kirlilik denmez. Çöp nedir? İnsanların kendi hizmetinde kullanmış olduğu maddelerin artta kalan kısmını, bunu da insanların bilinçsiz bir şekilde atmasıdır, dereye atmasıdır. Tabii şüphesiz bunun önüne geçmek için de birincisi insanları bilinçlendirmek. Yani bu derenin bize ait olduğunu, bu güzelliklerin bize ait olduğunu insanlara anlatabilmektir. Bunun için de öncelikle şu anda bildiğim kadarıyla dere ıslah çalışması var. Tabii bu da işin güzel tarafı. Biz burayı güzelleştirdikçe insanlar da bunun farkına vardıkça eminim onlar da çöp atmayı bırakacaktır. İnşallah güzel olacak Bitlis için. Bunun için herkesin emek göstermesi gerekir.
Teşekkürler. Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi sizce nedir?
Derenin kirli olmasının en büyük sebebi burada yaşayan biz insanlarız. Maalesef bu bizim medeniyet seviyemizi gösteriyor. 30 yıl, 40 yıl önce bu dere şimdikinden çok daha temizdi ve biz insanlar tükettikçe, doğaya zarar verdikçe dereyi de kirlettik. İnşallah daha temiz bir dere bitse nasip olur.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının sizce en büyük sebebi nedir?
Bitlis birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, tarihin şafağında doğmuş kadim bir kent. Daha önceki yıllarda, tabi bu 1940'ları, 1950'lerden söz ediyorum, Bitlis Deresi'nin suyu içiliyormuş. Hatta Bitlis Deresi'nin şifalı bir suya sahip olduğunun, kaynaklarının da çok sağlam ve temiz olduğunun bir takım yazılı kaynaklarda olduğu görülüyor. Ancak acıdır ki son 50-55 yılda Bitlis Deresi'nin ciddi anlamda kirlendiği ve vatandaşlar tarafından kirletildiği görülüyor. Bunun nedeni bilinçsizlik, vatandaşımızın işte bir kısmının dükkanlarının derenin üzerinde olması ve geçmiş yıllarda bunlarla ilgili yapılmış bir takım hatalar Bitlis Deresi'nin acıdır ki bugünkü hale gelmesine yol açmıştır. Ancak inanıyorum ki önümüzdeki günlerde alınacak bir takım tedbirler, bir takım işte bilinçlendirme kampanyaları bu sorunun giderilmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi sizce nedir?
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi öncelikle bizleriz. Sizlersiniz, hepimiziz. Biz kirletmesek zaten kirlenmez dere. Tabii çarpık şehirleşmenin de çok büyük etkisi var bunda. Çarpık şehirleşmeyi de beraberinde yok edersek, biz de çevre bilinci oluşturursak vatandaşlarımızla hep beraber, yöneticisiyle, idarecisiyle, çalışanıyla, vatandaşıyla temiz bir deremiz olur. Biz de bundan en güzel şekilde istifade ederiz. Turistik olarak da kullanma şansı elde ederiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Bitlis Deresi'nin kirli olmasının en büyük sebebi sizce nedir?
Dere üstü tamamı kalkması lazım. Yani geç kalmış. 10 sene önce kalkacaktı. Geç kalmamışsa tertemiz olacak inşallah. Bütün binalar kalksın da ki Bitlis'in hayatı kurtulsun.
Teşekkürler.
Sizce Bitlis Deresi'nin kirliliğinin sebepleri nelerdir?
Genel olarak çöp atılıyor. Yani en büyük problemi bence çöp. Onun dışında sorarsanız şimdilik bu kadar yani.
Peki sizce nedir?
Yani belediyenin kanalizasyon çalışmalarını, yani şehrin kanalizasyonu atığının ya da çöplerin direkt olarak dereye atılması en büyük problem olarak gözüküyor. Yani bunun çözümü olarak da derenin ıslahı, düzgün güzel bir kanalizasyon çalışması. Tabii tarihi bir kent olduğu için bu da zor, kolay da değil. Yani köklü çözümler, köklü sorunlar var. Köklü çözümler bekliyor. İnşallah güzel olur.
Peki, teşekkür ederiz.
Şey.